Oyun Dünyasında bu ay programının iki bin yirmi birdeki ilk bölümünden herkese merhabalar. Bu videomuzda Ocak ayı içerisinde çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından bakacağız.
It was always gonna end like this.
İlk oyunumuzsa Hitman üç. Oyun dünyasının en ikonik karakterlerinden biri olan Ajan kırk yediyi kontrollerimize sunan Hitman üç, kendisinden önceki iki oyunla benzer bir yapıya sahip.
All your hard work, all your sacrifice, only sped up the process.
Bilindiği üzere seri Hitman Absolution'dan sonra gelen Hitman'le birlikte bölüm bölüm ilerlediğiniz, her bölümü tamamlamanın onlarca alternatifinin olduğu bir yapıya bürünmüştü. Hitman üçte de bu yapı devam ettiriliyor ve oyun altı yeni bölgede gerçekleştireceğimiz yeni suikast görevleriyle birlikte geliyor. Çıkışından sonraki dönemde Ray Tracing'e destek verecek olan ve bir üçleme olarak her üç oyunun da V R desteğine sahip olacağı açıklanan seri, önceki iki oyuna aşina olanların yabancılık çekmeyeceği ve sevenlerinin yine beklediğini bulacağını tahmin ettiğimiz dünyasıyla yirmi Ocak'ta P C, PlayStation dört ve beş, Xbox One Series X ve S ile Nintendo Switch için çıkış yapacak.
And now, you find yourself alone.
Sıradaki oyun King Arthur Knight's Tale. Neocore Games tarafından geliştirilen oyun, X COM tarzı sıra tabanlı oynanışa ve karakter merkezli R P G öğelerine sahip. Kral Arthur'un peşine düşen Sir Mordred ve beraberindeki bir grup şövalyeyi kontrollerimize sunacak olan oyunda beş farklı sınıftan otuzdan fazla karakter ve çeşitli yetenek ve öğeleri bir araya getirecek yüzlerce elementle kendiniz için en iyi ekibi kurmaya ve bu zorlu yolculukta ilerlemeye çalışacaksınız. on iki Ocak'ta Steam'de erken erişime açılacak King Arthur Knight's Tale'ın birkaç ay erken erişimde kalması ve tam sürüm çıkışıyla P C beraberinde PlayStation beş, Xbox Series X ve S platformlarında da yer alması bekleniyor. Ocak ayının bir diğer dikkat çeken yapımı da Firefly Studios tarafından geliştirilen ve Stronghold serisinin en yeni oyunu olacak olan Stronghold Warlords. Gerçek zamanlı strateji türündeki oyun bizlere farklı karakteristik özelliklere, avantajlara ve geliştirilebilir yeteneklere sahip savaş lordlarını komuta ettiğimiz, onları sanayi, silah üretimi, kuşatmalar ve savaşlar için geliştirdiğimiz stratejik bir yapı sunuyor. Bir yandan fetihlere çıkacağınız, öte yandan tarihsel olayların gelişimini gözlemleyeceğiniz oyun özellikle türü sevenlerin bu ayki ilgi odağı olacağı benziyor. Stronghold Warlords, Türkçe altyazı desteğiyle birlikte yirmi altı Ocak itibariyle P C oyuncularının kontrollerine sunulacak. Uzak Doğu çıkışlı oyunlar arasında Batı coğrafyalarındaki en popüler serilerden biri olan Yakuza, üçüncü, dördüncü ve beşinci oyunların remastered versiyonlarını içerisinde barındıran The Yakuza Remastered Collection'la bu ayın bir diğer dikkat çeken yapımı. Oynanış elementleri, sayısız mini oyunları, dizi uzunluğunda ara sahneleri ve alışılagelmişin dışındaki tarzıyla Yakuza serisi oyun dünyasında da her zaman farklı bir yere sahip oldu. Şimdi ise daha önce PlayStation dört çıkışını yapan The Yakuza Remastered Collection yirmi sekiz Ocak'ta P C ve Xbox One çıkışını gerçekleştirecek. Ayrıca önümüzdeki Mart ayında Yakuza altının remastered versiyonu da oyuncularla buluşacak.
What is this place?
Observer, Layers of Fear ve Blair Witch gibi yapımlara imza atmış olan Bloober Team'in yeni oyunu The Medium, Ocak ayının merakla beklenen yapımlarından bir tanesi. Korku öğeleri, psikolojik unsurları ve gerilimiyle bugüne kadar geliştirdiği oyunlarla ses getirmeyi başaran bir ekip tarafından geliştiriliyor olmasıyla daha çıkmadan merak konusu olan The Medium, hem gerçek dünyada hem de ruhlar aleminde yaşayan ana karakterimiz Marian'ı kontrollerimize sunuyor. Geçmişte akıl almaz bir trajediye sahne olan Polonya'nın Krakow bölgesindeki bir otele seyahat eden Marian'ın bu olayın gizemini çözme yolculuğunu konu alan The Medium, korku oyunu sevenlerin Ocak ayında çıkışını merakla beklediği oyunların başında geliyor. The Medium yirmi sekiz Ocak'ta P C, Xbox Series X ve S için çıkış yapacak. Bu ayki listemizin bir diğer ismi karanlık fantezi aksiyon oyunu olan Gods Will Fall. Clever Beans tarafından geliştirilen ve dağıtımcılığını Deep Silver'ın üstlendiği Gods Will Fall, sekiz farklı savaşçı sınıfından seçeceğiniz karakterle birlikte farklı inanış ve mitolojilerdeki çeşitli tanrısal varlıklara karşı mücadele verdiğiniz bir yapım. İzometrik kamera açısına, oynanış tarafında öğrenmesi kolay, ustalaşması zor bir yapıya ve her adımınızı dikkatli atmanızı gerektirecek zorlu düşmanlara sahip olan oyun, dünyası ve farklı atmosferlere sahip mekanlarıyla dikkat çekiyor. Gods Will Fall yirmi dokuz Ocak'ta P C, PlayStation dört, Xbox One ve Nintendo Switch için çıkışını gerçekleştirecek. Ocak ayının diğer dikkat çeken yapımlarına bakacak olursak, geçtiğimiz aylarda P C, PlayStation dört ve Xbox One için çıkış yapan ride dört, bu kez yirmi bir Ocak tarihinde PlayStation beş ve Xbox Series konsolları için, Five Nights at Freddy's serisinin şimdiye kadar çıkış yapmış olan beş ana oyununu tek bir pakette toplayan Five Nights at Freddy's Core Collection paketi on iki Ocak'ta PlayStation dört, Xbox One ve Nintendo Switch için, Next Studios tarafından geliştirilen ve daha önce P C çıkışlarını yapan iki oyundan Bladed Fury yirmi iki Ocak'ta ve Iris Fall sekiz Ocak'ta PlayStation dört, Xbox One ve Switch için, İlk olarak iki bin on dörtte duyurulan çalkantılı geliştirme süreci ve ertelemelerden sonra Aralık ayında Nintendo Switch ve P C tarafında da Epic Games Store çıkışını yapan Super Meat Boy Forever henüz tam çıkış tarihi açıklanmasa da Ocak ayı içerisinde Steam, PlayStation dört ve Xbox One için, Ve son olarak yine ertelemelerle çıkışı Ocak ayına sarkan, tam çıkış tarihi henüz kesinleşmeyen yüksek tempolu uzay savaşlarını kontrollerimize sunacak olan Everspace iki, P C, PlayStation dört ve Xbox One için çıkış yapacak. Peki sizin merakla beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzda Ocak ayında çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.